Na. Öyle mi akşam?
Yani bu telefon kırım var.
Ee, pazar gününden beri bir şüpheli araç bulduk burada. Bizim peder onlar dedi oğlum ola iki gündür bu araba bizim kapının önünde bekliyor dedim. Baba polisleri arama ne olacak? Ee, bizim bir komşu e, e, Cemilo bizim kiracımızla babam yüz elli beşi aradılar. Herhalde yanımıza iki, bir, iki polis geldi buraya. Geldi buraya, arabaya baktılar. Dedi valla şüphelidir. Ama biz ancak Mardin'e bomba imha ekibini çağırmamız lazım. Arabaya yanaşmayın, biz bomba imha ekibine e, telefon edeceğiz. Dün saat ondan bu akşam saat ona kadar. Ondan sonra arada on beş saat geçti, kimse ilgilenmedi. Bu akşam da kapattı. Peki gece saat on ikide emniyete gittim. Benle kardeşim şikayet dedim, bizim evimiz bombalandı. Çocuklar, üç tane çocuğum hastane, şu anda hastanede. Dedi efendim bizim görevimiz yok, o terörle mücadele olduğu için siz terör bölümüne gideceksiniz. Dedi bu akşam da gitseniz şüphelileri falan sizi öldürürler. Gitmedik, korkudan girmedik, dedi yarın sabah olsun sabah gideceğiz. Bu sabah gittik terörle mücadeleye. Saat sekiz buçukta gittik. yedi sekiz tane polis arkadaş orada vardı. Dedik efendim bizim evin durumu böyle dedi, biliyoruz. Demirin oradaki dedik evet. E gelin dedi burası kapalıdır. on ikiden sonra açılır. Tekrar eve geldik. Bu saate kadar hiç kimse ilgilenmiyor.